Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda hayvanlar aleminden tavşanları anlatacağız. Dış görünüşleriyle hayvanlar aleminin en sevilen hayvanlarından biri olan tavşanlar daha çok dağlık alanlarda yaşamlarını sürdürmektedirler. Bu nedenle dünyanın birçok yerinde tavşanlar vardır. Tavşanlar sıcak yapılı hayvanlar olduğu için soğuğu fazla sevmezler. Bu sebeple kutuplarda yaşamadıkları söylenmektedir. Ticari amaçla çiftliklerde ve süs hayvanı olarak evlerde de beslenmektedir. Tavşanların gözleri iri olur. Tavşanların arka bacakları ön bacaklarından daha uzun olur. Bu sevimli hayvanların kuyrukları kısa, kulak ve bıyıkları uzun olur. Kuyrukları ortalama on santimdir. Yılda iki kez tüy değiştirdikleri de söylenmektedir. Tavşanlar ortalama sekiz yıl yaşarlar. Ortalama on ila otuz santim aralığında boya sahiptirler. Ağırlıkları üç ila on kilogram arasında değişmektedir. Tavşanlar otçul hayvanlardır. En sevdiği bitkiler marul, havuç, salatalık ve yonca gibi sebzelerdir. Tavşanlar ortalama günlük beş yüz milim su içerler. Tavşanlar yılda altı yedi kez doğum yapabilirler. Tavşanların gebelik süreleri yaklaşık bir ay sürer. Doğumlarında on iki adet yavruya kadar doğum yapabilirler. Yavrular tüysüz ve gözleri kapalı olarak dünyaya gelirler. Gözleri açılıp yürüyene kadar annelerine muhtaçtırlar. Anne tavşan yavrularını yirmi güne kadar emzirirler. Bir aydan sonra yavrular artık kendi başlarına kalabilirler. Tavşanlar üç dört aylıkken üremeye başlayabilirler. Tavşanlar daha çok gece aktif olurlar. Gündüzleri sıklıkla uyurlar. Tavşanların dişleri sürekli uzadığı için dişlerini törpülemek zorunda kalırlar ve sürekli olarak bir şeyleri kemirme ihtiyacı duyarlar. Tavşanların burunlarında dokunma hücreleri vardır ve iyi koku alırlar. Üst dudakta aşağı yukarı hareket eden yirmi yirmi beş adet duyum iplikçikleri vardır. Bu duyum hücrelerini kullanarak çevre hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştıkları için tavşanların burunları ve üst dudakları sürekli olarak hareket halindedir. Tavşanlar doğada birçok yırtıcı hayvanlar ve insanlar için av hayvanı olduklarından dolayı daima av konumundadırlar. Bu nedenle ürkek hayvanlardır. elli farklı türde tavşan olduğu söylenmektedir. Tavşanlar Kendilerini yalayarak temizlerler. Tavşanların toplam yirmi sekiz dişe sahip olduğu söylenmektedir. Tavşanların kulakları sesleri çok iyi algılar ve gözleri üç yüz altmış derece açıyla görür. Bu da arkalarından, üstlerinden ve yanlarından başlarını çevirmeden gelen tehlikeleri görmelerini sağlıyor. Evde tavşan besleyenler onlara özel bir oda, bir balkon veya bahçede kafesle bir bölge oluşturabilirler. Tavşanlar kemirgen oldukları için evinizin içindeki halı, koltuk ve benzeri eşyaları kemirebilir. Bu nedenle ev içinde sürekli onları gözlem altında tutmanızda fayda vardır. Bir de beslediğiniz zaman tavşanları eşli olarak beslemeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Tek kalan tavşanların strese girdiği de söylenmektedir. Tavşanlar özellikle çocukların çok sevdiği hayvanlardandır. Her ne kadar evlerde beslemek zor olsa da onlarla vakit geçirmek, oyunlar oynamak çocuklar için muazzam bir aktivitedir. Tavşanlarla ilgili videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmanız bizlere ayrıcalık katacaktır.